Merhabalar, seçimlere saatler kala Selahattin Demirtaş'la ilgili iddialar, kulis haberleri dinmek bilmiyor. Son olarak KRT TV'den Zübeyde Sarı'nın haberine göre Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı için adaylık tartışmalarının yaşandığı günlerde hem CHP hem de AK Parti'ye 4 maddelik mütabakat metni gönderdiği iddia edildi ve Selahattin Demirtaş'a yakın kaynaklar mütabakatta yer alan maddelerin içeriğiyle ilgili herhangi bir bilgi vermezken maddelerin toplumun her kesimi tarafından kabul edilebilecek içerikte olduğuna dikkat çekildi. Metnin hem iktidara hem de CHP iletilmesini isteyen Selahattin Demirtaş mütabakatı imzalayan tarafla uzlaşıya gidileceğini söyledi. Ancak mütabakat hem iktidar hem de CHP tarafından kabul görmedi. Bu gelişmenin ardından Başak Demirtaş'ın adaylıktan geri çekildiği ileri sürüldü. Söz konusu mütabakatta Demirtaş'ın kendisiyle ilgili herhangi bir talebinin yer almadığı da gelen iddialar arasında ve Selahattin Demirtaş'ın seçime kısa bir süre kala açıklama yapması bekleniyor deniliyor Zübeyde Sarı'nın haberinde. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları da bir açıklama yaptı. Biz Selahattin Bey'in bir açıklaması olup olmayacağını bilmiyoruz. Selahattin Başkan bir açıklama yapacak olsa bile partimizin almış olduğu kararların doğrultusunda olacağı kanaatindeyim dedi. Bu da Tülay Hatimoğulları'nın yapmış olduğu açıklama. Açıkçası ben bu haberi, bu iddiaları okuyunca pek de Selahattin Demirtaş'ın izlediği siyaset tarzıyla uyuşmuyor diye düşünüyorum. Yani yapsa zaten açıktan yapardı bu mütabakatı diye düşünenlerdenim. Peki siz ne düşünüyorsunuz diyerek yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Şimdilik hoşça kalın.